Çok sağ olun gerçekten.
Bulabilecek misin yolu?
Ha, tabii zaten benim halamların evi şurada bir yerde. Hemen gideceğim ben şimdi oraya. Vallahi Allah razı olsun sizden ya. Yollarda mahvolacaktım yoksa.
E hadi bakalım. Ama bak dikkat et kendine. İstanbul burası. Sizin oralara benzemez.
Sağ ol.
Bacım. Bacım. Kalk ayağa. Ne işin var gecenin bir yarısında burada?
Hiç öylesine.
Kimliğini ver bakalım. Kimliğini ver çabuk.
Şey oldu.
Çok kalmayız. <laughs> Şunun tipe bak. Yeni düşmüş buralara. Ay ne zaman gelecek bizi çıkarmaya bu? Üf, sıkıldım.
Hanımlar, alın şunları.
Al.
Kaç gündür açsın sen?
Bilmiyorum.
Yavaş ye be, boğulacağım. Al, benimkini de ye. Neden düştün sen buraya?
Ben öyle oturuyordum bir tane bankta. Ondan sonra polis geldi yanıma işte. Kimliğimi sordu. Kimliğim olmayınca beni buraya getirdiler.
Evden mi kaçtın yoksa? Yaşın kaç senin?
18.
Kimin kimsen var mı bari İstanbul'da? Merak etme. Sabaha salarlar ikimizi de.
Allah sahi mi diyorsun ya? Ben böyle kapalı yerde duramıyorum biliyor musun? Zaten eğer çıkamazsam kesin ölürüm ben burada.
Korkma korkma çıkarız.
Abla, sen niye buradasın be?
Karı koca kavgası ya.
Geç kızım, çekinme.
Abla ben seni hiç rahatsız etmeseydim ya.
Evde bekleyenin mi var? Nereye gideceksin? Ne yapacaksın? Üstünde pijamalar, cebinde paran yok, kimliğin yok.
Ya doğru diyorsun da beyinle de daha yeni kavga etmişsin. Hani bozulmasın, haberi yok adamın.
Bir şey olmaz, bir zaman sesi çıkmaz onun. Hem ne diyecek ki? Seni bu halde sokakta bırakamam. Geç.
Çok sağ ol abla gerçekten.
Geç şöyle banyoya. Yıkanırsın, rahatlarsın. Ben de dolaptan sana giysi bakayım. Geç banyo orası bak. Temiz havlu da var.
Alo.
Alo, Parla. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Sana bir sürprizim var. Bayılacaksın.
Neymiş o sürpriz?
Yok, söylemem. Akşam gelince kendin görürsün. Ha, şöyle zengin tarafından yiyecek içecek bir şeyler de getir.
Olur. Akşama görüşürüz.
Tamam. Aa, bu ne hal? Ağlama bakayım. Hayatta her şey insan için kızım. Gençsin, unutursun bu günleri. İyi geldi mi banyo, rahatladın mı?
Kuş gibi <laughs> oldum abla, çok sağ ol.
Saatler olsun. Al bak neler getirdim. Artık bana olmuyor. Biraz kilo aldım da son günlerde.
Abla bunlar biraz şey değil mi?
Ne? Beğenmedin mi?
Yok, çok beğendim. Çok güzel de böyle biraz açık değil mi?
Allah'ın verdiğini kuldan mı saklayacaksın? Ne güzel kızsın, keyfini çıkar. Sonra çok ararsın bu günleri.
Ya öyle de ben pek alışık değilim ya böyle şeylere ondan.
Alış artık. Başka İstanbul yok kızım. Hadi sen giyin de yardıma gel, sofrayı hazırlayalım. Niyazi neredeyse gelir. Hı?
Abla, çok teşekkür ediyorum sana ya. Çok sağ ol. Benim bu zor günümde bana evini açtın. Çok sağ ol gerçekten.
Hadi.
Niyazi çok yufka yüreklidir. Ben onunla konuşurum. 3-5 kuruş koyarız cebine. İşe girince de taksit taksit ödersin, ne olacak? Hem Allah ne verdiyse yiyoruz zaten. Oda da boş. Otel parası derdi de yok.
He abla çok utanıyorum ben vallahi. Ya böyle hiç tanımadan etmeden hani bu kadar şey.
Canım, düşene bir de biz mi tekme vuralım? Sevaptır. İnsanlık öldü mü ya? Ha, geldi benimki. Yanında fazla yokmuş. Üstünü yarın tamamlarım. Kızın işi görülsün dedi.
Abla çok gönlü bol biriymiş senin bu beyin.
Öyledir, öyledir. Ama bir şartı var. Malum benim adam tüccar. Eşeğini sağlam kazığa bağlamak ister. Formaliteden bir senete imza atıversin dediydi. Yanlış anlama hayatım. Biliyorsun bin bir türlü insan var.
Ya abla zaten doğru söylüyor. Bu zamanda öyle güven olur mu kimseye?
Tabii tabii.
İmzalarım tabii ben. Benim borcum borç zaten valla.
Tamam dur. Al hayatım. Şuraya imzalayacaksın.
Şuraya.
Aferin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.